Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün O S M videosuyla karşınızdayız. Hatay Spor Antalya pardon Antalya Spor diyoruz. Hatay Spor Alanya Spor karşılaşmasını bugün sizlere anlatacağız. Uzun süreden beri O S M kariyer videolarımız gelmiyordu. Uzun süre taktik ayarlayamadık, kadromuzu dizemedik ve transfer etkinliği de gelmesine rağmen kadromuzu tam anlamıyla istediğimiz şekilde geliştiremedik. Ama bundan sonra O S M serilerimiz her zaman ve her gün gelmeye devam edecek inşallah diyelim. E, zaten dün D L S videomuzda Perşembe günü D L S videomuzda pardon e, bugünlerden Perşembe zaten. E, çarşamba günü eğer D L S videomuzu izleyenler varsa ki zaten izleyenler şu an çarşamba günkü D L S videomuzu izleyenler çok az. D L S videomuzu izleyenler e, oradan bir, e, oradan benim ne dediğimi bulabilirler. Orada D L S videosunda O S M'nin bugün geleceğini söylemiştim ve bugün de O S M geldi. Yani bugün tam anlamıyla gelmedi ama yani siz bu videoyu cuma günü izleyeceksiniz zaten. Ee, O S M videosunu perşembe çekecektik ama cuma gününe aldık ve bu da Hatay Spor Alanya Spor karşılaşması mücadelesi olacak. on yedinci haftadayız. Hatay Spor maça başlıyor. Kendi evinde oynayacak ve karşılaşmaları, sonuçları da sizlere sonradan aktaracağız neler yaptığımızı. Sabitzer tarafından güzel bir pas. David kaleciyle karşı karşıya ikinci dakikada geliyor ve David atıyor. Jonathan David. Maç spikerliği yapmayı özlemişiz. Jonathan David'le gol atıyoruz. iki sıfır pardon iki sıfır diyorum. İkinci dakikada Hatay Spor Alanya Spor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Asist Avustralyalı Sabitzer'den geliyor ve golün adı Jonathan David. Etkileyici bir korner olacak. Bernardo Silva kafayla topa dokunuyor. Bernardo Silva geliyor. Bernardo Silva. Bernardo Silva geliyor. Dördüncü dakikada direkleri dövüyor. Direklerin efendisi oluyor. Bernardo Silva'nın şutundan sonra Trippier müthiş bir oyun oynadı. Toko Ekambi gole doğru gidiyor. Toko Ekambi geliyor. Toko Ekambi top ağlara gidiyor. Toko Ekambi harika bitiriyor. Asist Trippier'den geliyor. dokuzuncu dakikada Hatay Spor durumu iki sıfıra getiriyor. Alanya Spor karşısında Hatay Spor taraftarları yıkılıyor ve maç santra vuruşuyla devam ediyor. Ve maçtan on üçüncü dakikada Alphonso Davies tarafından güzel bir pas. Riyad Mahrez ceza sahası köşesinden kale yokluyor. Riyad Mahrez'e gidiyoruz. Riyad Mahrez üç sıfır. üç sıfır oluyor. Goller art arda geliyor. Asist Alphonso Davies'ten geldi. Golün adı Riyad Mahrez. Gol oluyor, gol yağıyor. Skor üç sıfır. Ve tekrardan maç devam ediyor. Orta tam üzerine doğru geliyor. Riyad Mahrez rövaşata yapacak. Sadece dört dakika sonra Riyad Mahrez geliyor. Rövaşata'dan harika bir gol atıyor Riyad Mahrez.
Herkesi mest ettiriyor. Güzel bir rövaşata ama hakem VAR'a gidecek. VAR'dan çıkacak karar ve gol onaylanıyor. Kararın çıkması biraz zaman almasına rağmen gol iptal edilmedi. Offside yok ve Hatayspor Alanya karşısında dört sıfır öne geçiyor. Tekrardan santrafor maç başladı. Tehlikeli bir korner. Toko Ekambi kafayla topa dokundu. Toko Ekambi geliyor. Kamerunlu Yıldız bir sıfır yapıyor durumu. Alanya'ya Hatayspor şov yapıyor. Toko Ekambi. Asist Sabitzer'den geliyor. Golün adı Ekambi. Goller, santralar durdurak bilmiyor. on dokuzuncu dakikada bir sıfır önde Hatayspor takımı. Ve maç tekrardan devam ediyor. Sabitzer kafayla topu sektiriyor ve Riyad Mahrez gol vuracak. Riyad Mahrez geliyor. Riyad Mahrez gelişine Riyad Mahrez. Bu sefer kaçırıyor Mahrez. Şanssız an Mahrez için. Kaleci kalesine devleşiyor. Dakika yirmi dokuz. Riyad Mahrez harika bir şekilde topu kazandı. Toko Ekambi için şut şansı. Toko Ekambi geliyor. Toko Ekambi atıyor ve gol oluyor. altı sıfır. Toko Ekambi. Asist Riyad Mahrez'den, golün adı Toko Ekambi'den geliyor. Alanya yıkılıyor. yirmi dokuzda Hatay yine seviniyor. Skor altı sıfır oluyor. Tekrar maç devam ediyor. Tüm hızıyla devam edecek. Ve dakika otuz dokuz David tarafından güzel bir pas. Sabitzer ceza sahasının köşesinden kaleye yıkılıyor. Sabitzer geliyor. Avusturyalı oyuncu Sabitzer geliyor. O da atıyor, yedi oluyor. O da atıyor, yedi oluyor. Çok şık bir bitiriş. Sabitzer asist David'den geliyor. Alphonso David mi pardon Jonathan David'den geliyor ve golün atı Sabitzer Hatayspor takımını yedi sıfır öne geçiriyor. Ve kırk üçüncü dakika Toko Ekambi topu içeri yolladı. Orada içeride David var. David gelişine bir voley vuruyor. Jonathan David. Jonathan David kaleci çok iyi çıkartıyor. Harika kurtardı Jonathan David şutunu. Herrera topu önünde buldu ve şutunu yapıştıracak. Herrera geliyor. Herrera! İspanyol oyuncu. O da atıyor. Takımla gol atmayan kalmıyor. Herrera atıyor, sekiz sıfır oluyor. Asist Trippier. Golün adı Herrera. Hatayspor sekiz sıfır önde Alanyaspor karşısında. Ve maçın ilk yarının sonucu böyleydi. Şimdi ikinci yarıya geçeceğiz. İkinci yarıda Hatayspor Alanyaspor karşılaşması devam ediyor. Toko Ekambi çok uzaklardan bir şut çekiyor. Top doğruca doksana doğru gidecek gibi. Toko Ekambi! Gol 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 gol! Uzaklardan nefis vuruyor. Harika vuruyor, gol oluyor. Yağmur gibi goller yağıyor Hatay'da. dokuz gol var. dokuz golünde dokuz Hatayspor'a ait. Alanyaspor'a karşı dokuz sıfırlık bir üstünlük var. E, maç tekrar santrafor devam ediyor ve çok ilginç bir maç olduğunu söyleyebiliriz. Laurent harika bir şekilde topu kazandı. Fabregas için şut şansı. Alanya'nın hata geliyor. Fabregas geliyor. Fabregas.
Fabregas geliyor elli altıda. Şanssız anı Fabregas için kaleci kalesine devleşiyor. Çok iyi bir pas. Jonathan David kafayla topu kaleye gönderecek. Jonathan David uçan kafa atıyor ama Jonathan David'in şutunda isabet olmuyor. Kaleci kalesinde yine devleşiyor. Herrera ve Simon Kjaer güzel bir ikili oyun oynuyor. Simon Kjaer için şut açısı. Simon Kjaer geliyor. Simon Kjaer tutuyor. on sıfır oluyor. on sıfır oluyor. elli sekizinci dakikada Hatayspor. Ve karşılaşma tekrar devam ediyor. altmış ikinci dakikadan sonra Sabitzer tarafından mükemmel bir pas. Herrera kaleciyle karşı karşıya. Herrera geliyor altmış dörtte. Herrera geliyor. İspanyol oyuncu on bir sıfır yapıyor skoru. Herrera muhteşem bir şut çekiyor. Ama oyuncunun golüne hakem VAR'a gidecek. Herrera itiraz ediyor. Sabitzer'in asistinde gol onaylanıyor. Onlarca izlenen tekrardan sonra VAR hakeme gol, VAR hakemi golü onaylıyor. Ve gol onaylandıktan sonra skora bir bakıyoruz ki altmış dördüncü dakikada Hatayspor on bir sıfır önde Alanyaspor karşısında. Belki de liglerimizde, bizim kurduğumuz liglerde ilk defa böyle bir skor çıkıyor. E, Simon Kjaer'le tekrar geliyoruz. Simon Kjaer, Kjaer uzak köşe vuracak. Simon Kjaer altmış sekizde kaleyi yokladı. Simon Kjaer direğin dibinden dışarı gidiyor. Liglerimizde ilk defa böyle bir skor yaşanıyor. Hatayspor on bir sıfır Alanyaspor'u karşı yeniyor şu an. altmış dokuzda Alanya'nın hata. Alanya. Alanya'da geliyor. Eduardo kaleci çok iyi çıkartıyor. Harika kurtardı. Dakika yetmiş. Riyad Mahrez topu önünde buldu ve şutunu yapacak. Riyad Mahrez geliyor. Riyad Mahrez. Riyad Mahrez. yetmişinci dakikada Riyad Mahrez kaleci onu engelledi. Riyad Mahrez'i. Alphonso Davies harika bir şekilde topu kazandı. Toko Ekambi için şut şansı. Toko Ekambi bugün hat-trick yaptı Toko Ekambi. Toko Ekambi. Toko Ekambi geliyor ama kaleci çok iyi çıkarttı, harika kurtarıyor burada Toko Ekambi'nin vuruşunu. Sabitzer topu önünde buldu ve şutunu yapacak. Sabitzer geliyor. Avusturyalı oyuncu Sabitzer yetmiş yedide kaleyi yokladı Sabitzer ama etkili bir oyuncu. Burada güzel bir kurtarış yapıyor. Kalecini, kalecinin iyi bir kurtarış geldiğini söyleyelim. Trippier kusursuz bir orta açıyor ve Toko Ekambi topa dokunacak. Toko Ekambi. Ekambi yine geliyor ama yetmiş dokuzda her şeyi doğru yaptı. Uzaktan top uzak direğin dibinden dışarı çıkıyor. Dakika seksen beş, Alphonso Davies ceza sahasına güzel bir orta açıyor. Riyad Mahrez topa doğru yükseldi. Riyad Mahrez geliyor. Riyad Mahrez. Riyad Mahrez seksen beşte Riyad Mahrez. Kaleci onu harika güzel güzel bir şekilde durduruyor. Ve Fabregas müthiş bir oynadı. Benjamin Pavard gole doğru gidiyor. Benjamin Pavard geliyor. Benjamin Pavard Alanyaspor burada atak yapıyor. Gol de bulamıyor. O da ilginç bir taraf. Herrera, Herrera kusursuz bir orta açıyor. Toko Ekambi için şut şansı. Toko Ekambi on iki sıfır olur mu derken Toko Ekambi vuruşunu yapıyor. Kaleci yine onu engelledi. Son dakikalarda Alanyaspor kalecisi de yıldızlaşıyor ve liglerimizde belki de ilk defa yaşanan bir skor oluyor. Hatayspor on bir sıfırla Alanyaspor yeniyor.
Ama büyük ihtimalle karşımızdaki takım taktik ayarlamadığı için bu skorla skor, e, bu skorla maç bitmiş olabilir. E, on bir sıfırlık bir mücadele. Gerçekten on bir sıfırla bittiği için değil, bugün zaten O S M videolarımızı e, çekmeye başlayacağımız için bu maçı sunduk. E, zaten dün demiştik V L S videomuzda dediğimiz için burada da maçı sunmamızda bir farklılık, sıkıntı yok. Ve çekmediğimiz videolara baktığımızda en son hangi maçı çektiğime bakıyorum ben. En son ben ee, Fenerbahçe maçını çektim. Fenerbahçe maçından sonra Galatasaray taktik ayar-, ayarlamadık bir. Hatta e, Malatya maçında taktik ayarlamadım iki. Rize maçında ayarlamadım üç. E, Başakşehir maçında ayarlamadım dört. Adana Demirspor maçında ayarlamadım beş. Antalya'da ayarladım. Onu sayabiliriz. Antalya'da taktik ayarladım. Sonra Kasımpaşa'ya taktik ayarlamadım. Ta Kayseri'ye taktik ayarlamadım. Ve Alanya'ya taktik de ayarla, evet, onu Alanya'ya taktik ayarladım ama yedek kadroyla çıktım. Ee, yedek kadro gösterelim, hatta kadroyu gösterelim. Ee, bu kadro yani sadece kanatlar iyi. Di Maria'yı oynatmıyorum. Ve forvet'te David oynadı. Jonathan David. Sol bekte Alphonso Davies oynadı. Ee, diğer oyuncular bakın bu yine iyi oyuncular oynamış ama orta sahaya baktığımızda hani şey de oynamış. Rice oynamış mı? Declan Rice maçta var mıydı acaba? Declan Rice'ın yerine Delaney vardı da şimdi Rice'ı koymuşuz o bölgeye, dostluk maçı yaptıysak demek ki. Ee, Sabitzer ve Herrera oynamış. Yani mükemmel bir maç, harika bir maç. Ee, goller art ardaya gelmiş zaten. Ee, ilk yarıda sekiz gol var. Çok ilginç bir istatistik oldu. Ligde böyle böyle bir istatistik ben hiç beklemezdim. Ee, ve son durumlara baktığımızda da yedinci sıradayız. Ee, ve yedinci sırada iler-, ilerliyoruz. Ee, biz gel biz puan kaybedeli bayağı da puan aşanlar, bizi aşanlar olmuş. Ee, biz tabii ki puan kaybede kaybede yedinci sıralara kadar daha yükselmişiz, düşmemişiz. Ama yine de kötü bir performans gösterdik. Kadro değerini kadroda kasamıyorum. Yani beş yüz yedi milyon burada transfer etkinliğinde büyük ihtimalle transfer etkinlikleri geldiğinde burada ee, en iyi kadro kasanlardan biri ben oluyordum ve burada lider oluyorduk. Belki de altı yüz elli yedi yüz milyonluk kadro kurabilirdik. Ama şu an beş yüz yedi milyonluk kadro değerimiz var. Ee, daha da fazlasını isteriz. Daha da fazlasını olmasını isteriz ve lig tablosuna kısaca bir bakarsak e, Galatasaray kırk üç puanla lider durumda, Fenerbahçe otuz sekiz puanla ikinci sırada, Fatih Karagümrük otuz üç puanla üçüncü sırada, Sivasspor otuz iki puanla dördüncü sırada, Giresunspor yirmi dokuz puanla beşinci sırada, Kasımpaşa yirmi sekiz puanla altıncı sırada, Hatayspor yirmi yedi puanla yedinci sırada, İstanbul Başakşehir yirmi yedi puanla sekizinci sırada, Antalyaspor yirmi dört puanla dokuzuncu sırada, Alanyaspor yirmi iki puanla onuncu sırada, Yeni Malatyaspor yirmi bir puanla on birinci sırada. Malatya'nın da yediği gol sayısı otuz ikiye yükseliyor. E, yirmi birden otuz iki gol yemiş. yirmi bir, otuz bir, otuz iki, on bir gol yediği için Alanyaspor.
Yeni Malatyaspor yirmi bir puanla on birinci sırada, Konyaspor on sekiz puanla on ikinci sırada, Trabzonspor on yedi puanla on üçüncü sırada, Kayserispor on altı puanla on dördüncü sırada ve Beşiktaş on altı puanla on beşinci sırada, Altay on bir puanla on altıncı sırada, Çaykur Rizespor dokuz puanla on yedinci sırada, Gaziantep sekiz puanla on sekizinci sırada, Göztepe beş puanla on dokuzuncu sırada, Adana Demirspor iki puanla yirminci sırada yer alan takımlar oluyor. En golcülere baktığımızda Watkins'i görüyoruz. Toko Ekambi yedi maç sekiz gol. E, mu-, muhteşem bir istatistik ve Riyad Mahrez. Mahrez'e baktığımızda yedi maç altı gol bir asist. E, bizim oyuncularımız da gol krallıklarına adını duyuran kişiler. E, bunu görünce tabii ki de bir ilginç olduk. Ve Sabitzer de asist krallığında biraz, e, yükselti içerisinde Sabitzer. Marcel Sabitzer'i ben beğendim. Bayern Münih'te oynamıştım hatta turnuvalarda ve sonrasında, e, her ligde almaya başlayacağım bir oyuncu oldu Sabitzer. üç maç üç gol dört asistle güzel bir performans göstererek oynamış. Trabzonspor'da da dikkat çeken oyuncu Isak Lihajji on dört maç beş gol altı asist ama performans olarak biraz düşük. E, Simon Kjaer de asistçi, bir golü var hatta ve Trippier'ın da üç maçta üç asisti, e, elli elli, üç maç üç asist. Ve Muhammed Salah en çok katkı veren oyuncularda bulunuyor ve sekiz gol üç asisti var. Onu da bakalım. Toko Ekambi'nin de yedi maç sekiz gol hala orada duruyor. Sabitzer, Mahrez, e, takımımızdan ilk üç, ilk üç isim, e, burada ve Lihajji'yi de görüyoruz burada. on dokuz yaşındaki Trabzonspor'un yıldızını ve Oli Watkins'i de görüyoruz. on dört maçta dokuz gol bir asist oynamış. Performansı da iyi. Sadio Mane dokuz maç beş gol dört asist. İyi bir performans ortaya koymuş ve ligin en güçlü oyuncusunun şu an Ansu Fati, Ansu Fati olduğunu söyleyebiliriz. on iki maçta dört gol üç asist yapmış. Sonra Kalvin Phillips geliyor, on bir maç üç gol iki asist sekiz nokta sıfırlık performans ve Simon Kjaer on üç maçta iyi bir performans göstermiş. Şu ana kadar bir oyuncumuz var formdalarda ve Simon Kjaer de sırasını kaptırmamak üzere burada duruyor. E, bu hafta karşılaşacağımız rakip Giresunspor. Giresunspor'a karşı e, onların taktiklerine bakacağız. Giresunspor bakalım taktiğini yapmış mı? dört beş bir taktiğini yapmış. dört beş bir taktiğiyle sahaya çıkacak Giresunspor. E, biz de ona göre bir hamle yapacağız ve dört beş bir taktiğiyle e, dört beş bir taktiğini alt edecek bir yeni bir taktik deneyeceğim. Bakalım bu olacak mı? Kendim dört dört beş bir oynamayacağım artık zaten, e, bu ligde şampiyonluk iddiam çok olmadığı için, artık şampiyonluk iddiası çok zor olduğu için, on altı puan fark olduğu için artık burada, e, biraz daha taktik denemeleri yapacağım ki, e, büyük ihtimalle Alanyaspor menajeri de belki de taktik deniyordu. Olsun yani on bir sıfırlık, e, mağlubiyette kötü bir mağlubiyetlik değil. Mağlubiyetlik hiçbir zaman kötü değildir. E, sadece bir sıfır mağlubiyet olduğunu insan bir acır ama bence acınacak bir şey yok. on bir sıfır zaten, e, yenilmiş, e, bir takım var. Burada da yani yapacak bir şey yok aslında. Üzülmeye bile gerek yok ama bir sıfır insan üzü, yenilse üzülür. Gerçekten üzülür. bir sıfırda gerçekten üzülür. E, reklam mı girdi? O S M'de yok. Tamam. Öyle demeden bir anda yine reklam geldi. Evet, bugünlük O S M videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Yeni videolarla tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. E artık yakın zamanlarda da e, daha da hızlı bir şekilde, seri bir şekilde O S M videolarımızı yavaşlatmıştık. Daha da hızlı bir şekilde O S M videolarımıza tüm hızıyla devam etmeye başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.